Şey,
Evet, merhaba arkadaşlar.
bugün elektrik motoru yaptım babam.
Şimdi ne yapıyorsun? Sen ne test ediyorsun elektrik motorunda?
Şey takıldı.
Hızını mı?
Evet.
Mıknatıslarla değil mi? Artırıp azaltıyorsun. Evet, şimdi hızlı dönüyor.
Çok hızlı.
Evet. Hareketini göremedim. Ne yaptın? Şöyle mi? Şu hareket mi?
Evet.
Hı hı. Evet. Yakın çekim. Azaltalım biraz. Bak azaldı.
80 yapsak. 80. 80 yapsak.
Evet. Şuradan bir tane mıknatıs. Mıknatısla neyi kuvvetlendirmiş oluyoruz?
Onu.
Manyetik akıyı kuvvetlendiriyoruz. Telin olduğu yerden geçen manyetik akı kuvvetlendiği için hız artıyor, dönme hızı.
Evet.
Evet. Değil mi?